Savaş hiddetiyle sürüyordu ve ben orada denizin kıyısında oturdum ve insanların kalbinin derinliklerini gördüm. Ben annemdim. Büyük annemdim. Evet, tüm kişilerdim. Benim oynuma çıkan tüm kişilerdim. Ben kendimdim. Resimlerini tiyatroya benzetti. Hayatını bir bir renklerle yansıttı tablolarına. Çizerken söylediği şarkıların melodileri renk olup aktı eserlerine. Ressam Charlotte Salomon. Toplama kampında sona eren yaşamına yüzlerce eser sığdırdı. Hayat ve ölüm arasındaki tercihine hayat mı yoksa tiyatro mu diyerek yanıt verdi Charlotte Salomon. Yahudi sanatçı olarak tarihe geçti. Naziler döneminde sadece mağduriyeti yansıtmadı. Hayat mı tiyatro mu adını verdiği çok farklı bir teknik kullandığı resimlerin içine kimi zaman kısa metinler ve tamamlayıcı olarak müzik repliklerinin referanslarını yerleştirdi. Ve adeta yeni bir sanat dalının yaratıcısı oldu. Tüm çizdiklerinin bilinçaltında aslında bir anlamda intihar travması, büyük babasının cinsel tacizleri ve tabii ki Nazizm büyük rol oynadı. Charlotte Salomon on altı Nisan bin dokuz yüz on yedide Almanya'nın Berlin kentinde burjuva ebeveynlerinin tek çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası bir cerrah olan Charlotte, annesini sekiz yaşındayken kaybetti. Bu yaşından sonra dadısı, babası ve babasının ikinci eşi Paula Lindbergh ile birlikte büyüdü. Çocukluğunda babasının arkadaşları olan Albert Einstein, Erich Mendelsohn, Albert Schweitzer ve Leo Baeck gibi dönemin en parlak isimleri evlerine gelip gidiyordu. Bu dönemin aydın ve entelektüelleri arasında büyüyordu. Resim ile ilgisi çocukken başladı. Bununla çelişkili olarak okulda yeteneksiz olarak ilan edildi. Ama bu yakıştırmalara rağmen resim ve çok sevdiği boyalarından asla vazgeçmedi. Derken Almanya ve birçok bölgeyi kabusa çevirecek olan Naziler bin dokuz yüz otuz üçte iktidara geldi. Charlotte on altı yaşındaydı. İki yıl aldığı resim dersleri sonrası okulda karşılaştığı ayrımcılık nedeniyle eğitimine ara vermek zorunda kaldı. Yahudi karşıtı ayrımcı politikalar sebebiyle babası da sadece Yahudi hastanelerinde çalışmak zorunda bırakıldı. O da Yahudi Tasarım Okulu'na gitmeye başladı. Buradaki eğitiminin ardından Berlin Charlottenburg'daki Sanat Akademisi'nin yetenek sınavlarına girdi. Ancak ilk girişinde kazanamadı. Pes etmedi ve ikinci denemesinde okulu kazandı.
Charlotte böylece okula kabul edilen birkaç Yahudi öğrenciden biri oldu. Daha sonra gördüğü ayrımcılık ve nefret söylemi karşısında okulu bıraktı ve bir daha dönmedi. Var olmak için çiziyordu. Çizgiler, renkler onun hayata tutunma gerekçesiydi. Ama bu süreç onu yaşadığı yüzyılın sonradan keşfedilen en ayrıksı ressamı olmasını sağlayacaktı. dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kristallnacht, Kristal Gece saldırıları düzenlendi. Almanya'nın Danzig kentinde meydana gelen saldırılarda Naziler ve sempatizanları Yahudilere ait birçok sayıda ev ve iş yerini yerle bir etti. En az doksan bir Yahudi öldürüldü. Pek çok kadın cinsel saldırıya maruz bırakıldı. Bu katliam sonrasında failler değil, Yahudiler tutuklanarak toplama kamplarına gönderildi. Pek çoğu buralarda hayatını kaybetti. Kristallnacht katliamı Salomon ailesinin de hayatının seyrini değiştirdi. Artık Almanya'da Yahudi olarak yaşayabilmek imkansız hale gelmişti. Yahudilerin çoğu bin dokuz yüz otuzların ortalarında Almanya'dan kaçtı. Avrupa'nın farklı ülkelerine sığındı. Charlotte bin dokuz yüz otuz dokuz yılında babası tarafından anneannesi ve büyük babasıyla birlikte Fransa'daki bir sahil kasabasına gönderildi. Zengin bir Amerikalıya ait lüks bir villanın arazisinde bir kulübeye yerleşti. Çelişkilerle dolu yaşamda elinden fırçasını hiç bırakmadı. Onun varlık gerekçesi değil miydi resim? Öyle de yaptı. Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda savaşın patlak vermesinden kısa bir süre sonra anneannesi intihar etti. Büyük annesi Alman ordusu geldiğinde Veronal ve morfin stoklamıştı. Ancak ilaçlarına erişimi reddedildiğinden bunun yerine kendini bir pencereden atarak intihar etti. Anneannesinin intiharından sonra büyük babasıyla tek başına kaldı. Charlotte bu dönemde hastalıktan öldüğü söylenen annesinin de intihar sonucu öldüğü gerçeğini öğrendi. Büyük babası Charlotte'a annesinin intiharının yanı sıra teyzesi, büyük büyük annesi, büyük amcası ve büyük annesinin yeğeninin intiharları hakkındaki gerçeği açıkladı. Charlotte Salomon ailesindeki başka kadınlarının da intihar sonucu yaşamını yitirdiğini öğrendiğinde kadınların koşul ve hissettiklerine dair bir iç sorgulamaya girdi. O öyle olmayacaktı. Güçlü bir tutkuyla bağlandı renklere. Mayıs bin dokuz yüz kırkta Fransa'daki hükümet Alman vatandaşlarını Fransa'nın düşmanları olarak tutukladı ve Charlotte ile büyük babasını da Pirene'deki Gurs toplama kampına gönderdi.
Charlotte ve büyük babası burada iki ay kaldıktan sonra serbest bırakıldı. O da ölüm ile yaşam arasında seçim yapma duygusuyla doldu ve resimle birlikte yaşamayı seçti. Bu dönem kendisini cinsel tacize maruz bırakan büyük babasına da dur dedi ve onunla birlikte yaşamayı bıraktı. Buradan ayrılarak Saint-Jean-Pied-Foy'a yerleşti. Kendi hayatını almak mı yoksa çılgınca olağan dışı bir şeyi üstlenmek mi diye sordu hep kendine. Bu soruyu hiç aklından çıkarmadı. Charlotte Salomon kulağına çalınan melodilerle içindeki suretleri tuvale yansıttı. Bu dönem en üretken çağları oldu. Genç kadın bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz kırk üç yılı arasında hayatını anlattığı yarı gerçek, yarı kurgusal hikayelerini Alman ekspresyonizmi eşliğinde çizdi. Özellikle guaj boya çalışmalarıyla anılan Charlotte bugün bilinen dokuz yüz eser üretti. Resimleri sadece Hitler ve Nazizmle ilgili değil, kendi hayatı, ailesi, aşkları, ölüm, Nietzsche, Goethe, Michelangelo ve Beethoven hakkındaydı. Bir müddet sonra Villefranche geri döndü. bin dokuz yüz kırk üçte Naziler Güney Fransa'da yaşayan Yahudileri arama çalışmalarını yoğunlaştırdı. Artık onun için yaşam alanı daralmıştı. on yedi Haziran bin dokuz yüz kırk üçte kendisi gibi mülteci olan Alexander Nagler ile evlendi. Şimdiye kadar çizdiği Hayat mı yoksa tiyatro mu ismini verdiği tüm resimlerini bin dokuz yüz kırk üç yılında doktoruna emanet etti. Ve bunu güvende tut tüm hayatım dedi. Çünkü başına ne geleceğini bilmiyordu ve tablolarını korumak istiyordu. Tehlike gittikçe yaklaşıyordu. Çok da uzun sürmedi. Ölmek sırası ona da gelmişti. Kaçtıkları savaş ve zulüm onları bu kez Fransa'da da buldu. beş aylık hamile olan Charlotte ve eşi ihbar edildi. yirmi dört Eylül bin dokuz yüz kırk üçte Fransa'nın Nice kentinde tutuklandı. Çift diğer Yahudilerle birlikte yirmi yedi Eylül'de Paris yakınlarındaki Drancy kolektif kampına trenle gönderildi. O hafızalarımızdan silinmeyen ölüm trenleriydi bindikleri. yedi Ekim'de ise insanlığın utancı Auschwitz-Birkenau toplama kampına ölüm yolculuğu başladı. beş aylık hamile olan Charlotte muhtemelen toplama kampına geldikten hemen sonra kampın sözde kuralları gereği hamile olduğu için öldürüldü. Eşi ise insanlık dışı gözaltı koşullarının bir sonucu olarak iki Ocak bin dokuz yüz kırk dörtte öldü. Doktoru sözünü tuttu ve savaştan sonra resimlerini ailesine ulaştırdı. Ve bu resimler yıllar sonra Charlotte'un hikayesiyle birlikte gün yüzüne çıkarak insanlarla buluştu.
Charlotte toplama kampında sona eren kısa yaşamına yüzlerce tablo sığdırdı. iki binlerden sonra tabloları birçok sergi salonunda gösterildi. Büyük beğeni topladı. Sanatı takdir edildi. Hayat ile ölüm arasındaki tercihine hayat mı yoksa tiyatro mu diyerek yanıt verdi. Hayatımın hikayesi olarak nitelendirdiği resimlerindeki renk hareketi yaşadıklarıydı. Ölümde değil, resimlerde buldu kurtuluşu. Durmadan çizdi, çizdi. Yaşatmak için çizdi. Kendini ve bebeğini Nazilerin pençesinden kurtaramadı ama resimlerinin kurtulmasını sağladı. Şimdi o kendine has sanatıyla, resimleriyle hala aramızda.